Müşterimiz yok, daha siftahımız yok. Hiç müşterimiz gelmedi. Gelmek isteyen dahi gelemiyor şu anda kapıdaki yoğunluktan dolayı. Biz onun için bunları satamıyoruz. Artık bunlar çöp oldu.
Sınır kapılarında P C R testi ibrazı zorunluluğu uygulaması ve testin maliyetinin yüksek olması nedeniyle Bulgar vatandaşlar Edirne'ye alışverişe gelmeyi tercih etmiyor. Bostanpazarı esnafı koronavirüs P C R testinin maliyetinin Bulgaristan'da yüksek olması nedeniyle Bulgar turistler Edirne'ye alışverişe gelmeyi kesince turistlere satamadıkları baklavaları çöpe döktü. Bir esnaf yaklaşık on gündür Bulgarlara satamadığı baklavaları halk sağlığını tehlikeye düşürmemek için çöpe attı.
Bulgaristan'daki vatandaşlarımız gelemiyor. Gelemedikleri için de kapıda aşırı yoğunluk var. Orada çalışmalar çok ağır gidiyormuş. Biz baklavamızı artık çöpe döküyoruz. Gelmek isteyen dahi gelemiyor şu anda kapıdaki yoğunluktan dolayı. Biz onun için bunları satamıyoruz. Artık bunlar çöp oldu. Daha da yarın kamyon gelecek. Baklava, pişmaniye, bunlara da zeytinlerimiz aynen malum. Tabii bozuldu bunlar çünkü bekliyor.
Bozuldu mu ya?
Yani biz yılbaşından bu yana hiç gelen yok. Testten dolayı gelemiyorlar. Artık biz bunlara mecburen çöpe döküyoruz ki Allah için de yenmez yani. Halk sağlığını zayi ediyor. Artık kurudu baksanıza, dökülmüyor. Bak dökülmüyor. Yani hepsi mallarımız bozuldu.
Satış yapamadığı için bozulan baklavaları çöpe atan Bostanpazarı esnafı Ertuğrul Yüksel, stopajla birlikte on bin T L aylık kiramız var. Bulgaristan'daki vatandaşlarımız gelemiyor. Baklavalarımız bozuldu. Yılbaşından bu yana hiç gelen yok dedi.
Evet, kiramız yüksek. yedi bin beş yüz lira stopajından beraber on bin lira aylık kiramız var. E, malum görüyorsunuz markette hiç kimse yok. Bu daha önceki süreçte altı buçuk ay biz kapalı kaldık. Hiç açmadık. Yani açtık ama yani bizim faaliyetimiz devam etti ama kiramız olsun, vergimiz olsun, her şeyimiz şey oldu. Ama hiçbir tane müşterimiz gelmedi. Şu anda yine aynı pozisyona yine düştük.
Bugün hiç geldi mi Bulgar?
Hiç müşterimiz yok. Daha siftahımız yok. Hiç müşterimiz gelmedi. Ki yani test olayı e, millete orada fiyatlar yüksek geliyor, ağır geliyor. Zaten Bulgar halkı da şu anda bizim durumumuz gibi garibanız. Onlar da bizim gibi fakir. Biz de Bostanpazarı esnafı olarak daha da fakirleşiyoruz. Hiç gelen de yok. Şu anda kredilerimiz hangi günler geliyor. Yani daha kredi olsa çekeriz ama malum kredi çekecek yanımızda yok. E zaten müşterimiz de yok. Şu anda zor durumdayız. Çok zor durumdayız.
Bulgar vatandaşlar alışverişe gelmediği için ekonomik durumlarının çok bozuk olduğunu belirten Nural Irmak, Bostanpazarı esnafı olarak siftah yapamaz olduk. P C R testi istenmesi bizi allak bullak etti dedi.
Şu anda sefte yapamaz durumda olduk biz zaten Bostanpazarı esnafı olarak da. P C R testinin istenmesi Bulgarlardan bence çok saçma bir şey oldu. Neden dersiniz? Biz burada yaklaşık bir üç bin beş yüz dört bin kişi olarak çalışıyoruz Bostanpazarı esnafları. Biz birebir olarak temaslıyız Bulgarlarla.
Bulgar vatandaşlarıyla. üç bin beş yüz kişide bir tane daha pozitif vaka çıkmadı bizim çalışanlar aramızda. Bu Bulgar vatandaşlara P C R testi istenmesi bizi allak bullak etti. Geçen sene zaten bir yedi ay kadar bir sıkıntımız oldu. Şimdi bu sene, e, tekrar bir üç ay kadar bir sıkıntımız olacak. Biz de işlerimizin işte kapalı olması sebebiyle tadilat falan yapıyoruz. Ama gerçekten çok kötü durumdayız bütün esnaf olarak.
Kapatacak mısınız?
Yani kapalıyız zaten, yani açıkız ama hani, e, herhangi bir sefte falan yaptığımız yok. Herhangi bir müşteri falan gelmiyor. E zaten yetmiş iki saat vermişler arkadaşlara, P C R testi olanlara. Bu yetmiş iki saatte de oradan gelen insanlar yani en fazla iki ya da üç defa girip çıkabilirler. E beş yüz lira gibi bir para yapıyor. Yani maalesef kapalıyız artık.
Kirasını ödemek için kredi çektiğini ifade eden esnaf Fikri Ak, P C R testi uygulaması olduğu için turistler gelmiyor. Esnaflarımız gerçekten kan ağlıyor. Ben kiramı ödemek için kredi çekiyorum şeklinde konuştu.
Daha önceleri Bulgar turistler geliyordu. Gerçekten tüm Edirne'ye dağıldığı için tüm Edirne esnafı da bundan faydalanıyordu. Fakat daha önceki bir beş ay kapanmamız ve şu anki Aralık ayından itibaren Bulgar turistin gelmemesi esnafımızı çok büyük şekilde etkilemiştir. Şu anda test uygulaması olduğu için zannedersem yüz yirmi leva isteniyormuş test için. Bu da altı yüz yedi yüz bin lira civarında. altı yüz yedi yüz lirayı da vatandaş, Bulgar vatandaşı veremiyor. Günde belki bir müşteri, o da tesadüf başka bir iş için, başka bir işi varsa öyle sokakta gözüküyor. Fakat şu anda hani incin top oynuyor dediklerimiz şey var burada. Esnaflarımız gerçekten kan ağlıyor. Kredi çekip krediyle e, kapatmaya çalışıyorum ama nereye kadar krediyle tabii. Ben eleman çalıştırmama halde zor bu dükkanı idare ediyorum. Eleman çalıştıran arkadaşlarımıza Allah kolaylık versin diyorum.